Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Ee, şöyle arkadaşlar, çok güzel şöyle Rex begonyalar getirdim. Ee, şöyle bakın, göstereyim şöyle. Ee, şöyle açık böyle siyah ortası, e, burası gri, e, kenarları da öyle biraz açık siyah. Siyahlı arkadaşlar, çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Harika. E, şöyle göstereyim ve şunu şunu güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle e, çok güzel gerçekten, muhteşem. Allah'ım ne güzel böyle yapraklarına bakın, yaratmış ki renkleri şöyle kabarık kabarık halleri şöyle gerçekten çok muhteşem arkadaşlar. Burada kırmızı olan arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu güzele bakın, çiçek açmış. Şurada e, iki tane maymun kuyruğum var. Şu maymun kuyruğu. E, bu elli T L arkadaşlar. Şunlar e, yüz T L arkadaşlar, kırmızı olan bardakta. Şöyle göstereyim. Köklerini de. Böyle yüz T L'den arkadaşlar, kaçırmayın. Ee, şöyle ufakları da var. Şöyle ufakları yetmiş T L arkadaşlar. Şöyle. Ee, şundan da çok az var elimde. Şöyle çınar yapraklım var. İsteyenlere. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bazı yaprakları arkadaşlar getirirken yırtılıyor. Sonra e, şurada yonca var arkadaşlar, yonca. Şöyle göstereyim. Üzerinde çiçekleri var. Bunlar da yetmiş T L arkadaşlar. Yoncalar da yetmiş T L.
Ee, şu, şu verigatalı arkadaşlar. Ee, hosta çiçeği. He, bu Ağustos'ta diye geçiyor. Ağustos'ta. Ama hosta'da da geçiyor. Verigatali şöyle yaprağı çok güzel. Saksı dolu olacak. Yanlarından yanlarından şöyle çıkıyor arkadaşlar. Çabuk e, saksı dolu. Görüntüsü de çok güzel olacak ve çiçek de açacak arkadaşlar. Harika çiçeği de var. İnternetten araştırabilirsiniz. Şöyle saksı dolusunu da göstereyim sizlere. Şöyle. Ee, gerçekten muhteşem yaprak görüntüsü, güzelliği gerçekten muhteşem arkadaşlar. Bunu daha ayırmadım. Şuradaki ayırdıklarım var. Şöyle. Ee, şöyle yetmiş T L bunlar. Şöyle iki köklüsü şöyle yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şöyle bir sarmaşık isteyenler oldu, getirdim. Bu da şöyle beyaz. Şöyle bakın, çok güzel gerçekten desenleri. Bunu da şöyle uzun olanı yüz T L arkadaşlar. Şöyle uzun boylusu. Şöyle kısa boyutu var, elli T L arkadaşlar. Şöyle. Hepsi köklü. Şöyle göstereyim. Sonra bu e, begonyadan da getirdim. Begonya şöyle saksı dolu. Şöyle bakın, kökleri de bayağı var. Şöyle. E, bu da yüz T L arkadaşlar. Gerçekten kaçırmayın. Saksı dolu yüz T L. Şöyle. Çiçekleri de var. Şöyle. Çok güzeller arkadaşlar. Sonra e, zeytin yapraklı. Şöyle göstereyim. Şuradan bir, iki, üç, üç yaprak daha geliyor. Şöyle arkadaşlar. Ve e, şöyle uzun uzun uç yaprağı da var. E, bu iki yüz T L arkadaşlar. E, öbür sefer getirdiğimden yeni fiyatlar uçmuş. Bunu biraz fazla şey aldım. Şöyle. Bunu şu yaprağı biraz ucundan yok. Kesilmiş. Ama bu da şöyle iki yüz T L arkadaşlar.
Öyle. Sonra daha burada aglenoma aldım. Bunu ayırmadım daha. Şöyle bir e, galaçe getirdim. Bunu da ayırmadım daha. E, şöyle maranta getirdim arkadaşlar. E, bunu da ayıracağım. Sonra fiyatlarını vereceğim. E, şöyle aglenoma getirdim. Bunlar e, yanlarından şöyle yavruları geliyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Üç tane yanından yavru geliyor. Bu üç yüz elli T L. Şu da bakın şuradan iki yavru. Bayağı yapraklı şöyle olmuş. Bu da üç yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle. Ee, üç yüz elli T L arkadaşlar. Ee, şöyle geçeyim burada. Yine bir Rex begonya. Şöyle göstereyim. Ee, bu gümüş, e, kenarları gümüş, ortası böyle e, açık böyle bordo gibi bir şey. Böyle arkadaşlar. Bunu da e, bunlar elli T L arkadaşlar. Bunu e, kendi seremizden uygun aldım. Şöyle saksıda elli T L arkadaşlar. Sonra çingene şalvarı var. Bu da yüz T L. Şöyle e, Dieffenbachia var. Bu elli T L. Şurada Dieffenbachia var. yüz T L. Sonra şurada e, Dracaena var. Şöyle yüz T L. E, şu birkini bir arkadaş sormuştu. Ha, Nihal sormuştu. O zaman e, satmıştım. E, sonra bir arkadaş iptal etti. E, şöyle e, Nihal'cim almak istersen kaçırma, tek var elimde. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle yine dua çiçeklerinden getirdim arkadaşlar. Şöyle bu e, iki yüz elli T L. Şöyle uç köklü bunlar. Şöyle göstereyim. iki yüz elli T L. Şurada iki köklüsü var. iki yüz T L. Ee, şurada e, pataya var. iki yüz elli T L. Ee, kavucuklar var yüz elli T L'den arkadaşlar. Şöyle kalonşa var. Kalonşa yüz elli T L. Ee, sonra şöyle göstereyim.
Sarı limon rengili yapraklı. Şöyle Pink Prince mi bilmiyorum, bunu bir iş, e, ayrı bir ismi var. Arkadaşlar P'li gidiyor. Unutuyorum hep. Bu da yüz elli T L. Şöyle. Şurada da çilli olan şöyle Dieffenbachia var. Bu da elli T L. Şu aglaonema'dan tek var elimde arkadaşlar. Gerçekten bu fiyata kaçırmayın. Tek kaldı. Bundan sonra elime gelirse fiyatları yükseliyor arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Sonra paskalyalarım var. yüz T L şöyle. Ee, şurada da yüz elli T L olanı var. Şöyle. Bu da iki kök. Bakın. Küçük olsa da iki köklü yüz elli T L arkadaşlar bu. Biraz iki yüz T L olandan biraz boyutu küçük, yanındaki ikinci dalı. On yüzden yüz elli T L. Şöyle marantam var. yüz elli T L. Şöyle bir beyaz aglaonemam var. Ee, bu da iki yüz T L. Ee, şöyle yaprak güzelim var. Bu da yüz T L arkadaşlar. Ee, paylaşmadığım şu var. Ee, melek kanadı var. yüz otuz T L arkadaşlar. Şurada ee, arkadaşlar ha, şarjım bitti. Şarjıma da bakmamışım video çekiyorken. Ee, bitiverdi şarjım. Arkadaşlar bugün sabah kalktım, kahvaltı yaptım derken e, yola düştüm. Uzaktaki seralara gittim arkadaşlar. Ee, git e, çiçekleri seçtim, gittim geldim ee, derken zaman geçti arkadaşlar. Şöyle şarjımın da bittiğini farkında olmamışım. Video çekmeye başlamışım derken şöyle arkadaşların çiçeklerini paylaşayım. Şöyle Selin Hanım'ın e, Dracaena'sı. Selin Hanım, iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burada Türkan Hanım'ın çiçekleri. Türkan Hanım e, şöyle zeytin yapraklı Aglaonema, Rex Begonia ve Galatya seçti kendisi. Türkan Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Şurada da bir arkadaşımızın çiçekleri, şöyle Ayser Hanım'ın e, Galatyası burada. Şöyle göstereyim. Ee, Ayser Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, şurada Gül Kadın, e, Kadın Hanım'ın çiçekleri, şöyle bir silveri var. Ee, şöyle aglenoması var. Ee, ve e, sükülenti var. Şunu açmasını çok merakla bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok harika. Görüntüsü de çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle yine e, Kardelen Hanım'ın çiçekleri. Kardelen Hanım da şöyle bir aglenoma seçti. Şöyle limon yapraklı seçti. Ve şurada Dracaena Galatya'sı var. Kardelen Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle bir Galatya'sı da var. Ee, şöyle e, bu da e, bir arkadaşımızın çiçekleri. Şöyle göstereyim. Galatya'sı, e, şöyle zeytin yapraklısı ve şöyle sarmaşığı var. Ee, bu arkadaşımız da Sülgün ablamın tanıdığı. Ee, Sülgün abla iyi günlerde, mutlu günlerde büyütsün arkadaşınız. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Sevgi Hanım'ın çiçekleri, şöyle güzel aglenomaları. Şöyle bunu yeni yaprağı açılmaya başladı. Şuradan yeni geliyor. Burada da bunlar e, yeşil aglenoması. E, bunları bugün ayırdık. E, çınar yaprak, yapraklı begonyası. Şöyle ortası siyah olandan ve şu güzellik şundan ayırdık. Ve maranta. Ee, Sevgi Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası e, Zeynep ablamın çiçekleri duruyordu. Onu kargolayacağım. E, bayağı boşaldı demişken yine buralar doldu arkadaşlar. Öyle. E, şimdi yine kim? E, burada e, Nihal Hanım'ın çiçekleri, zeytin yapraklısı, aglenoması, şöyle sarı şeyi, limon rengi burada aglenoması var. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle bir Galatya'sı var. Ee, yine şöyle bir Galatya'sı var.
Ee, Nihal Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Hatice Hanım'ın çiçekleri, şöyle göstereyim, Galatyası ve episkesini de ikinci yanına ekleyeceğim. Episke de istemişti. Ee, Hatice Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası da Sevgi Hanım'ın çiçekleri. Şöyle Galatyalarını, yeni gelen yapraklarını saydık ikimiz. Öyle maşallah maşallah. Öyle. Şöyle göstereyim yine. Ee, burada Mübarek Hanım'ın aglenomaları. Mübarek Hanım, iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası da Sülgün ablamın çiçekleri. Sülgün ablacığım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burada Gülnur Hanım'ın çiçekleri. Gülnur Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, burası Neşe Hanım'ın çiçekleri. Ee, şöyle bir paskalyası var. Ee, şöyle galatyası var. Ve burada aglenoması var. Şöyle. Bunda şöyle yanlarında, şuralarından yavruları geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, Neşe Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, şunu da ayıracağım. İsteyen varsa inşallah ayırınca bunları e, fiyatlandıracağım arkadaşlar. Şunu da ayıracağım. E, şunu da ayıracağım. Vaktim kalmadı. Ayırmadan önce bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Şöyle Rex begonyaları kaçırmayın. Gerçekten muhteşemler arkadaşlar. Bayıldım. Hatta şu siyah, içi siyah siyah olanda da şöyle acayip bir güzelliği var arkadaşlar. Şöyle bakın. Gerçekten muhteşem. Şöyle e, hoste, e, hosta çiçeği de e, gerçekten e, Nazlı değil. Çok kolay büyüyen, çok kolay çoğalan bir tür arkadaşlar. Hem de verigateli yapraklarıyla güzelliği var. Hem de saksı dolu olacak hemen hemen. Hem de e, çiçek açacak arkadaşlar. Şuradaki Rex begonyalarda gerçekten saksı dolu dolu arkadaşlar. Kaçırmayın. yüz T L'ye gerçekten fiyatı uygun. Şurada bir e, orkidem de var arkadaşlar. yüz elli T L. E, sonra solucan gübresi de var arkadaşlar. İsteyen olursa şöyle yüz T L. E, şu kırmızı olan şöyle pembe açıyor. Şöyle bu da yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yüz T L. Şurada e, curcuma Ayşe Hanım'ın çiçekleri burada. Ayşe Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle. Öyle arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Gerçekten çok yoruldum. Sesimden de bellidir arkadaşlar. <laughs> Gerçekten keşke kargo ile gelse de ben de evde şunları şey etsem diye de düşünüyorum bazen. Bugün hep günüm seraya gitti. Seraya geziyorum. Gezmesi de güzel ama gerçekten, ama vakit kaybediyorum. Günüm öyle geçti. Gelince hemen kök ayrımı yaptım. Hemen e, bir video çekeyim diye şöyle çektim. Yetiştirdiğim kadarını e, şey ettim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videom hep bölünecek halde çekim yapacağım galiba, öyleymiş. Yorgunluk videosu oldu bugün. <laughs> Öyle arkadaşlar. Beni destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Buradan sevgilerimi iletiyorum. Yorumlara yazan arkadaşlarıma ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum buradan. Hepinize e, sağlık olsun. Hastalarımıza şifa versin arkadaşlar. E, buradan hepinize e, kucak dolu sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Şu güzel çiçeklerle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.